Antalya'da 12 yaşındaki Özge'nin okul hayali protez engeline takıldı. Doğumundan kısa süre sonra bacağını kaybeden Özge, babasının evde yaptığı düzenekle yürümeyi öğrenmişti. Ancak büyüdükçe mevcut protezi dar geldi. Yeni protezin maliyeti 66 bin lira, SGK ise sadece 16 binini karşılıyor. Aradaki 50 bin liralık farkı karşılayamayan aile, kızlarının okula gidemeyeceğini söylüyor. Baba Ali İhsan Yıldırım, "Çocuğum protezsiz kaldı, destek bekliyoruz" diyerek çağrıda bulundu.
Özge prematüre olarak doğdu. 7 aylık. Bir özel hastaneye gönderdiler. Orada da ayağına kateter iğnesi taktılar ve o yüzden ayak kangren oldu. Damar çalışmaz olunca ayak kangrene dönüştü ve Özge ayağını kaybetti ve biz 11 yıldır bunun hukuk mücadelesini veriyoruz ve bunun yanında bir de protez mücadelemiz var. Özge büyüdüğü için bir sene veya 1,5 sene aralığında ortalama olarak Özge'nin protezi değişmesi gerekiyor. Özge büyüyor ama protezler aynı kaldığı için olmuyor ve biz de her sene bir şekilde vatandaşlarım yardımıyla, kendi imkanlarımla, mesela geçen sene ben kendim kazandığım ücretle bunu değiştirdim, üstünü değiştirdim. Yani bu sene gücüm yetmedi. O yüzden destek bekliyorum. Benim protezin değişmesine dahil 3 Ekim'in imzaladığı rapor. Bu da protezin 66.500 lira olduğuna dahil protezciden aldığımız tarife. SGK'nın ödemesi 16.000 lira. Gördüğünüz gibi 168 lira. Aradaki çıkan fark 50.331 lira gibi bir fark var. Böyle bir durumdayız. Şu anda bizim gücümüz yok. O yüzden Özge protezsiz kaldı. Bize destek olursanız seviniriz. Evet, okullar başlayacak. Yani Özge protezi olamazsa okula gidemeyecek.